Merhaba arkadaşlar. 2018 yılında çıkmış TYT tarih sorularını çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Yalnız bu bilgiye göre Hunlarla ilgili olarak ifadelerinden hangilerine ulaşılabilir? Ammianus, Hunlar piyade olarak savaşmaya hiç alışkın değillerdi. Şaşılacak kadar uzak mesafelere attıkları ve demir kadar sert ve öldürücü sivri kemikten uçlu oklarını atmada gösterdikleri maharete hiç kimse erişemezdi. Hunlar iyi savaşçılar olup yay ve kement kullanmakta eşsizdirler demiştir. Öncüllere bakalım. Orduda onlu sistemi oluşturdukları. Şimdi bu bilgi doğru bir bilgidir ama yalnız bu bilgilere göre dendiği için burada böyle bir bilgiye rastlanmamıştır. Öncüllü sorularda birin olduğu şıkkı eleyince şıklardan da elersek bizim avantajımız olur. İkinci öncüle bakalım. Savaş aletlerini etkin kullandıkları. Evet, savaş aletlerini etkin kullandıkları buradan belli. Şaşılacak kadar uzak mesafelere atabiliyorlar. Ve bu hedefe yönelik atışlarda gösterdikleri maharete hiç kimsenin de uğraşamadığını, aynı zamanda da iyi savaşçı olup yay ve kement kullanmakta eşsizdirler deniliyor. İki nolu şık doğru. Savaşlarda hilal taktiğini uyguladıkları, hilal taktiğiyle ilgili bir bilgi de verilmemiştir. İkinci soruya bakalım. Gazneli Devleti'nde yaşanan bu durumla ilgili olarak hangisi söylenebilir? Gazneli hükümdarı Sultan Mahmud bir gün Mezalim Divanı'nda iken bir tacir yani tüccar Şehzade Mesut'un kendisinden 60 bin dinarlık kumaş aldığından ancak parasını ödemediğinden şikayet eder. Tacirin hakkını aramak istediğini dile getirmesi üzerine Sultan Mahmud taciri haklı bulur ve alacağının hemen ödenmesini emreder. Şıklara bakalım. Dava açmanın sultanın iznine bağlı olduğu. Bu bilgide tacir sultandan bir izin almamış. Bunu eliyoruz. Mezalim Divanı'nın Gaznelilere özgü bir kurum olduğu.
Sadece Gaznelilere ait olduğuna dair bir bilgiye de rastlanılmamış. Sultanın gerektiği durumlarda yargı kararı verebildiği. Şimdi burada sultan mahkemenin hakimi falan değil. Ancak son cümlede dikkat ederseniz Sultan Mahmud taciri haklı bulur ve alacağının hemen ödenmesini emreder. Hemen hüküm vermiş, yani bir karar vermiş. Sultan gerektiği durumda yargı kararı verebilmiş. D şıkkına bakalım. Mezalim Divanı'nın yalnızca ticari davalara bakmak için kurulduğu. Böyle bir bilgiye de ulaşamayız. Yalnızca, kesinlikle gibi, tamamen gibi ibareler bulunursa bunlar büyük oranda yanlış oluyor. Ticari konuların İslam hukukunun dışında bulunduğu. Burada ticari konular ve İslam hukuku ile ilgili bir bilgiye rastlanılmamış. Üçüncü soruya bakalım. 1340'larda Osmanoğulları'nın egemenlik alanını gösteren bu haritaya göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Anadolu'da beylikler döneminin devam ettiği. Gördüğünüz gibi Saruhanoğulları, Germiyanoğulları, Karamanoğulları, Eretna Beyliği gibi beyliklerin devam ettiğine ulaşabiliriz. Selanik'in Bizans hakimiyetinde bulunduğu. Evet, baktığımız zaman Selanik'in rengiyle Bizans İmparatorluğu'nun hakim olduğu alan aynı renklerde. O halde Bizans'ın hakimiyetinde diyeceğiz. C şıkkına bakalım. Osmanoğulları'nın topraklarının gaza için uygun konumda olduğu. Evet, gaza neydi? Müslüman bir devletin Müslüman olmayan bir devlete karşı savaşması. Baktığımız zaman Osmanlı'nın toprakları gaza için uygun olduğunu görüyoruz. Bunu da eliyoruz. D şıkkına bakalım. Osmanoğulları'nın Rumeli'ye geçtiği. Baktığımız zaman Osmanlı Devleti'nin, Osmanoğulları'nın hakimiyet alanı Anadolu ile ilgili, ancak Rumeli'ye geçtiğine dair bir bilgi alamıyoruz. Rumeli dediğimiz bölgelerde Bizans'ın elindedir. Soruda olumsuz bir soru kökü olduğu için buna dikkat edelim. Kuzey Ege'deki bazı adaların Bizans'a ait olduğu. Evet, Ege'nin kuzeyinde bulunan bazı Ege adalar Bizans'a aittir. Dördüncü soru. Mondros Mütarekesi'nden sonra kurulan milli cemiyetlerle ilgili olarak hangisi söylenemez?
Mütareke sonrasında işgalleri protesto eden mitingler ve gösteriler düzenlemişlerdir. Evet, doğru bir bilgi. Kongrelerin toplanmasında rol oynamışlardır. Evet, kongrelerin toplanmasında rol oynamışlar. Ülkede yeni bir rejim kurmayı amaçlamışlardır. Hayır. Rejim kurma değil, ülkenin işgali karşısında harekete geçmişlerdir. Olumsuz bir soru kökü olduğu için bu bilgiye ulaşabiliriz. Milli mücadelenin teşkilatlanmasında etkili olmuş. Evet, teşkilatlanmasında etkili olmuşlardır. Kuvayi Milliye için silah ve malzeme temin etmişlerdir. Evet. Milli cemiyetlerle ilgili verilen bilgiler bu şekilde doğrudur. Ancak C şıkkında yeni bir rejim kurmayı amaçlamamışlardır. Beşinci ve son soru. İkinci Meşrutiyet döneminde sonuç alınamayan bu girişim Cumhuriyet dönemindeki hangi düzenleme ile başarıya ulaşmıştır? İkinci Meşrutiyet döneminde İttihat ve Terakki Cemiyeti toplumsal bütünlüğü sağlamak için ortak bir eğitim sistemine geçmek amacıyla çalışmalar yapmıştır. Ancak bunun amaca ulaşamadığının göstergesi burada sonuç alınamamış. Bu girişim Cumhuriyet dönemindeki hangi düzenleme ile başarıya ulaşmıştır deniliyor. Tevhid-i Tedrisat Kanunu eğitimde birliği amaçlamak için yapılmıştır. Tevhid, birlik, bir gibi anlamlar taşır. Tedrisat, ders verilen, eğitim gibi anlamlar taşıyor. Eğitimde birlik, yani eğitimi tek bir çatı altında toplama şeklinde bir kanun kabul edilerek ortak bir eğitim sistemine geçilmiştir. Sağlıklı günler diliyorum. Çalışmalarınızda başarılar arkadaşlar.